Aloha! Yepyeni bir Abraham videosuyla karşınızdayım. Bu onuncu Abraham videomuz olacak ve ilk defa bu videoyla Abraham Hicks'le benimle karşılaşıyorsanız ve bu ilk izlediğiniz Abraham videosuysa daha doğrusu, nacizane sizden ricam şu olacak. Öncelikle Abraham'ı tanımak için, e, bir buçuk iki sene kadar önce Abraham Hicks kimdir videosu çekmiştim. Onu izlemenizi ve ardından, e, dilerseniz hani dokuz tane böyle farklı konuları ele aldığım videolar var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Sonrasında sırayla da ilerleyebilirsiniz. Ya da Abraham Hicks kimdir onu dinledikten sonra direkt bu videoya geri gelebilirsiniz. Bunu özellikle videonun başında söylemek istedim çünkü sizden, e, ne demek istediğini anlamadım ya da bu ne demek oluyor gibi hani böyle çok fazla sorular almaya başladım. Oysa ki hani Abraham'ın dili, e, onun kim olduğunu bilmeden ya da birazcık diline alışmadan değişik gelebilir diyeceğim tırnak içinde. O yüzden de hani dilini anlamak için ve Abraham'a biraz daha böyle aşina olabilmek için aslında hani ilk videodan böyle sona doğru hani bir, iki, üç, dört, beş diye ilerlerseniz çok daha sağlıklı olur. Bir de son olarak videolarda, e, zaten hani hep şeyi ben söylüyorum. Bu videoda da var. Mesela kendisinin kullandığı belli başlı kelimeler vardır. Onları genelde Türkçe'ye çevirirken de hani dikkat ediyorum ya da size söylüyorum kendisi böyle kullanıyor diye. Ee, bir de ben çevirmen değilim. Elimden gelenin en iyisini yapıyor olacağım. Ve zaman zaman siz, zaman zaman sen olarak, e, hitap ediyor kendisi de ya da ben öyle, e, çeviriyorum. O yüzden ona da çok takılmamanızı rica edeceğim diyerek bu bölüme, yani Abraham Hicks'in How the Law of Attraction Works, yani çekim yasası nasıl çalışır konusuna değinelim. Bu arada çekim yasası konusunu, e, ele al diye birçok insan bana yazmıştı. Hani, e, yani birçok insandan kastım da beş on kişi bunu istedi en az. O yüzden de keyifle dinleyeceğinizi düşünüyorum. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Burada olduğunuz için çok mutluyuz. Beraber yaratım yapmak için bir arada olmamız çok güzel. Katılıyor musunuz? Katılımcılar evet der. Ne istediğinizi biliyor musunuz? Kendi arzu ve isteklerinizin size hissettirdiği o duygudan keyif alıyor musunuz? Eğer öyleyse bu çok iyi bir şey.
Çünkü eğer isteklerinizin size hissettirdiği o duygudan keyif alıyorsanız bu isteğinizin enerjisel olarak yakınlarında olduğunuz anlamına gelir. Bir başka deyişle isteğinizin tam tersi yönde olan birçok inanca tutunmuyorsunuz demektir. Yaratıma engel olan inanmadığınız istekleriniz, arzularınız olduğunda ya da bu istekler sizde endişe ve kuşku uyandırdığında bu istediğiniz o şeyle enerjisel olarak eşleşmediğiniz anlamına gelir. Ve inandığınız o inançlarınız, inançlar sadece düşünüp durduğunuz düşüncelerden ibarettir. Sizin isteklerinize karşı çalışır. Ve bu olduğu zaman o arzu, istek size kendinizi iyi hissettirmez. Keşke hiç olmasaydı dersiniz. Sahip olamadığım o şeyi istemeden önce kendimi çok daha iyi hissediyordum. Ama şunu idrak edin. Hayat tecrübelerinizin, zaman ve mekan gerçekliğinizin sizde istek olarak uyandırdığı o his ve hiçbir an yok ki sizin içinizde uyanabilsin ve siz keşfedemeyin. Onun gerçekleşmesini deneyimlemeyin. Bir başka deyişle o vibration'lar, abraham Hicks hep vibration terimini kullanır, yani titreşimler ve düşünceler sizin hayat deneyimi dediğiniz şeye dönüşebilir ve dönüşüyor da. Hiçbir şey size yasak değil. Hiçbir şey erişilemez değil. Ama bazen onu fazlasıyla yavaşlatıyorsunuz. Düşünce alışkanlıklarınızın önünüzü kapamasına izin vererek, yani akışı keserek. Çekim yasası her zaman aktif ve çekim yasası isteklerinize cevap veriyor. Düşünmeniz gereken önemli ve büyük noktalardan biri de arzunuzu, isteğinizi bir kere başlattığınız zaman içiniz, yaşam enerjiniz sadece o arzunuza odaklanıyor. Ve içinizdeki güç bir şeye odaklandığı zaman bu da sizin için çok fazla çekim gücü yaratıyor. Bu enerjiyi harekete geçirir, akışı başlatır ve işbirliği için parçalar toplanır, birleşir. Burada tabii ki enerjisel anlamda bir e, parçacıklardan bahsediyor. Parantezi kapadım. Farkında olmanız gereken soru ise ben o işbirlikçi parçalardan biri miyim? Kendime bunun için izin veriyor muyum? Bütün diğer işbirliği halinde olan parçalarla beraber. Çünkü bazen kendinize bunun için izin vermezsiniz. Kendinizi bunun dışında tutarsınız. Çünkü sizin inançlarınız vardır. En nihayetinde bu mantıklıdır. En çok sen önemsersin, herkesten daha çok ve bu çok mantıklıdır. O şey olmuyor ki, o şey gelmiyor ki diye düşünürsünüz. Ya da ben yapamıyorum gibi. Bu mantıklı ve sizin tecrübe ettiğiniz bir şeydir. Hala da bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu düşüncelere girdiğiniz zaman duygusal yönlendirme, yol gösterme sisteminde hissedersiniz. Size enerjisel olarak verdiği o geri bildirimi.
Duygular bundan ibarettir. Vibrasyonel geri bildirimlerden, yani enerjisel geri bildirimlerden. Öyleyse istediğiniz bir şeyi düşündüğünüzde ve onu neden istediğinizi düşündüğünüzde ve onu deneyimlemeyi tam olarak beklediğinizde o zaman o inanılmaz duygu sizi sarıp sarmalıyor. Öngörü ve şevk ve heves. Bunun anlamı sizin enerjisel olarak aynı olduğunuz, arzularınızla aynı. Daha az direnç yolunda ya da en çok müsaade etme yolunda. Bu patika yolu sizin içsel gücünüzün, yani inner being dediği şeyin Abraham'ın, sizin için açtığı bu yol. İçsel gücünüzü, yolunuzu temizleyen ve açan şey olarak hayal edin bunu. Yolları açan, tüm detayları organize eden, sizin neşe dolu keşifleriniz için her şeyi planlayan o şey. Ama bazen yenilgi düşüncelerini pratik ettiğiniz için ya da alışkın olmadığınız yeni bir düşünce olduğu için karşıt düşünceler düşünmeye meyleniyorsunuz. Esther'a geçen gün bunu söyledik. Bir şeyde kararsızsın. Ve bu cümlemiz onu çok şaşırttı. Çünkü o gerçekten kararlı olduğunu düşünüyordu ve bizi sorguladı. Nasıl böyle dersin? Ne demek istiyorsun? Ne demek kararsızım? Ben gayet kararlıyım. Ve biz ona şöyle açıkladık. Gerçekten kararlı olduğunda karşıt düşünceler düşünmezsin. Kararlı olduğunda kendinle çelişmezsin. O halde nerede diye sorarak ya da neden bu kadar uzun zaman alıyor diye sorarak. Bunlar kararlı düşünceler değil. Bunlar karşıt düşünceler. Bunlar karşıtlık düşünceleri. Öyleyse bunun farkına var. Gerçekten duygularına müteşekkir ol. Çünkü duyguların sana geri bildirimde bulunuyor. An be an. İzin veriyor musun, vermiyor musun? Ya da akışta mısın, değil misin? Ya da yardım mı ediyorsun, aksatıyor musun? Kendi istek ve arzularını, kendi gerçekliğini kendin yaratırsın. Çünkü bunu sen seçersin. Hayatın sana bunu yapmanda destek olur. Öyleyse sen kendi gerçekliğini seçerken için ne demek istediğini anlar, duyar ve sadece ne istediğine odaklanır. Asla zıttına değil. Öyleyse tüm güçler ve tüm enerjiler, dünyaları yaratan o enerjiler senin için çalışmaya başlar. O asfaltı döşeyerek, yolunu açarak, o geçiti oraya koyarak. Daha az dirence sahip olma yolunu. Kendine şu soruyu sormalısın. Ben neredeyim? Bu yolculuğun neresindeyim? Bu yolda mıyım? Buna inanıyor muyum? Bunu istiyor muyum?
Yardım mı ediyorum ya da aksatıyor muyum? Ve cevabı bilmek istiyorsanız tam da şu anda, ki önemli olan tek şey şu an, çünkü şu an geçiti açıp kapatabileceğin tek an, yardım mı ediyorum, aksatıyor muyum? Bu şu demek oluyor. Tam şu anda ben nasıl hissediyorum? İstekli hissediyor muyum? Açık. Dalgın mı hissediyorum? Kapalı. Mutlu mu hissediyorum? Açık. Kötü mü hissediyorum? Kapalı. Memnun mu hissediyorum? Açık. Sana kızgın mı hissediyorum? Kapalı. Sadece kızgın hissetmem bu geçitin kapanmasına sebep oluyor. Çok kolay değil mi? Bu etkileşimden çok keyif aldık. Her ne hakkında konuşmak istiyorsanız o konu hakkında konuşmaya istekliyiz. Daha önce söylediğimiz her şeyi gayet anladığınızı ve kavradığınızı hissediyoruz. Size sadece birkaç soru soracağız enerjisel derecenizi hissedebilmek için. Sonra da devam edeceğiz. Kendi gerçekliğinizi yarattığınızın farkında mısınız? Kalabalık evet der. Çekim yasasının arkadaşınız olduğunu kavruyor musunuz? Kalabalık evet der. Esther geçen gün yeni kitabı için bir başlık yazdı. Çekim yasası sevimsizdir. Burada parantez içinde Esther sevimsiz yerine bitch kelimesini kullanıyor. Hani law of attraction is a bitch diyor yani. Parantezi kapadım. Bu onun başlığı. Bu sözler bizden gelmedi. Çünkü bir şeye odaklandığınız zaman momentum, yani devinirliğin akmaya devam et- etmesi kolay. Öyle değil mi? Öyleyse onu erken zamanlarda yakalamak istersiniz. Bizim en sevdiğimiz hikaye şu. San Francisco'da kendinizi o muhteşem tepelerden birinde hayal edin. Bilmeyenler için o tepe çok dik ve çok yokuşludur ve yola bakıyorsunuz aşağı taraflara. Arabanızı park konumundan boş vitese alıyorsunuz ve kendinize bir fizik dersi vermeye karar veriyorsunuz. Arabanızı arkadan biraz ittiriyorsunuz ve bunu yapmak gayet kolay. Arabanız hareket etmeye başlıyor, sonrasında ise ne olacağını fark ediyorsunuz. Öyleyse momentum hızlanmadan önce arabanın önünde durup arabanın önünde duruyorsunuz ve arabanız duruyor. Fakat o tepenin en sonunda aşağıda olmayı istemezdiniz. O arabayı durdurmak için. Öyleyse bu düşünceleriniz için de tamamen aynı şekilde işliyor. Bir kere başladıklarında bazıları şu an için durdurulamaz olacaklardır. Çekim yasası tıpkı yer çekimi yasası gibi çalışıyor. Momentumu istediğiniz yöne gidebilmeniz için cesaretlendiriyor. Öyleyse her şey çekimle ilgili. Vibration yani titreşiminizle alakalı. Ne çektiğinizle alakalı. Eğer siz yolun en başında başlarsanız, yani düşüncenin en başında momentumun akışını değiştirebilirsiniz. Ya da negatif düşüncenin momentumunu, devinirliğini yavaşlatabilirsiniz. Tabii ki eğer erkenden yakalayabilirseniz.
Ama bir kere yola çıktığınızda ve sözcükler eklediğinizde iş işten geçmiş demektir. En azından uyuyana kadar ya da meditasyon yapana kadar. Yani bir şey zihninizi sakinleştirip sessizleştirene kadar. Çok güçlü birinin olması gerekiyor ve enerjisel anlamda hizada olan biri. Kaynakla sizin bundan dikkatinizi dağıtabilmek için. Bu olabilir ve böyle arkadaşlarınız da vardır. Onlara bağımlı hale geldiğiniz de olabilir. Durdurun bunu. Eğer erken yakalarsanız o zaman seçebilirsiniz. O zaman çekim açınızı kontrol edebilirsiniz. Neyi çektiğinizle ilgili kontrol sahibi olabilirsiniz. Öyleyse duygusal ölçek şudur. Güçsüzlüğün bir noktada olduğu ve tamamen güçlü ol- olduğunuzun yerinde diğer noktada olduğu. Yani bir noktada güçsüzlük, bir noktada da güçlü olmak var. Çaresizlik, korku, nefret bir yerde, keyif alma ve minnet duyma bir diğer uçta. Tam olarak bu duygusal ölçeğin ortasında Esther'ın blok düşünceleri ilk olarak kabul ettiği, bu duyguları tahsis edebilmek için bulduğu kelime var. Ve bu kelime tam olarak memnuniyetti. Bugün bir enerji sunuyoruz ve o daha arıtılmış bir kelime buluyor. O da tatmin olma hali. Aslında ikisi de aynı ama tatmin olma bu ölçeğin tam ortasında. Öyleyse eğer siz tatmin olmuş hissediyorsanız aynı zamanda olacak olan şeye dair de kontrol sahibisinizdir. Ve eğer tatmin olmuş hissediyorsanız ve bu duyguyu sürdürebilirseniz bu tatmin olma hali dirençten tamamen arınmış bir halde olacak. Çekim yasasının momentumuyla beraber daha da artacak ve tatmin olma hali tutku, heves, şevke dönüşecek ve kısa bir zamanda sonuçları da görüyor olacaksınız. Önemsediğiniz her neyse onun hakkında sonuçları. Ama eğer tatmin olmuş değilseniz ve bunu fark etmezseniz tatmin olmama haline doğru yönelirsiniz. Ve sonra kendinize ya da başkalarına bunu söylersiniz. Ve şimdi o araba aşağı doğru gitmeye başlamıştır ve ilginç olan sizi çok seviyoruz ama birçoğunuz birçok işi araba tam da tepeden aşağı giderken yapmaya çalışıyor. Hey Abraham, bana ne yapmam gerektiğini söyle. Biz bir sürü şey söylüyoruz ama sizlere bir yararı olmuyor. Çünkü momentumunuz ahenkli değil. Bu zaten mümkün değil. Bunda o kadar iyi olabilirsiniz ki şu yere gelebilirsiniz. Negatif duyguyu hissettiğiniz o yere ve oradan pozitif duyguya geçebilir, onu hissedebilirsiniz. İsteyerek bunu pratik ede ede. Ama neden kendinizi test edesiniz ki? Erkenden yakalamak varken. Neden erkenden yakalayamayasınız?
Öyle değil mi? Öyleyse sizinle her ne hakkında konuşmak istiyorsanız o konu hakkında konuşmaya istekliyiz. Bizimle ilgili endişelenmeyin. Biz mesajımızı her şekilde size ileteceğiz. Siz arzu ve inancın harika bir dengesisiniz. Bugün çok güzel bir gün olacak. Değerimizi sizinle görüyoruz ve size yardım etmek, yardım etmek açılan o geçide doğru akmanız için bu yaptığımız sohbetle olacak. Her biriniz sahneye çağrılmayacaksınız. Her biriniz isteseniz bile çağrılmayacaksınız. Ama konuşmak istediğiniz her konuya değineceğiz. Bu arada burada parantez açıyorum bilmeyenler için. Bu konuşma Abraham'ın sahne aldığı bir workshop'tan diyeyim, seminerden alındı. Dolayısıyla da arkadaşlar Abraham her seminerinde bir kişiyi sahneye davet eder. Yani seçer o kişileri, bir kişi olmaz o on kişi, yirmi kişi, yani bütün workshop boyunca. Ve o kişi soru sorar, sonrasında da Abraham konuşur. Bilginiz olsun diyorum ve parantezi kapatıyorum. Öyleyse rahatlık ve beklenti halinde dinlerseniz anlayacaksınız ki zihninizde her ne varsa onu duyabiliyoruz. Nerede olduğunuzu biliyoruz ve bilmeniz gereken en önemli şey burası ile ilgili, bizimle ilgili ve sizinle ilişkimizle ilgili, arzularınızla ilgili. Sizin tam olarak nerede olduğunuzu biliyoruz. Yani sizin nerede olduğunuz ve aynı zamanda arzularınızın nerede olduğunu. Öyleyse daha önce de söylediğimiz gibi yol sizin için açık. Ama bazen siz bu yolu bulamıyorsunuz. Ve burası da bunu bulabilmeniz için size yardımcı olacak. O yolu bulmanız için. Biz size yardım edeceğiz. Sahip olduğunuz o direnç sizi akışta ve yolunuzda olmaktan alıkoyuyor. Düşünceler şeylere dönüşür. Maddi şeylere. Sadece her ne istiyorsanız onu düşünün ki sonucunda istediğiniz gerçekleşsin ve siz bunu yapmıyorsunuz. Her daim. Aslında çok nadir uyguluyorsunuz. Öyleyse biz bundan bahsediyoruz. Peki siz ne hakkında konuşmak istiyorsunuz? Abraham'ın çekim yasasıyla ilgili e, konuşmalarından biri bundan ibaret e, ve benim en böyle net olarak hani bir cümleyle anladığım şey şu: düşüncelerimizden ibaretiz ve her ne düşünüyorsak o yolda bizi o inancımız ve hevesimize doğru götüren düşüncelere odaklanırsak yolumuz daha da daha da açılıyor. Ama onun tam tersi yöne gidersek de bir o kadar kapanıyor diye düşünüyorum ben de.
Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. E, bu video daha da uzamasın diye ben artık daha fazla yorum da yapmak istemiyorum. Bu çeviriyi beğendiniz mi? Bu konuyu beğendiniz mi? Ele almamı istediğiniz başka konular varsa lütfen yorumlarda da belirtin. Bunun yanı sıra bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve belki farkında değilsiniz ama abone olmayabilirsiniz. Eğer abone değilseniz, abone olursanız gerçekten desteğinizi de göstermiş olursunuz ve bunun için çok müteşekkir olurum. Haftaya bambaşka bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle, neşeyle, coşkuyla ve sağlıkla kalın. Mahalo.